Hoş geldiniz.
Tabii.
Öncelikle teşekkür ederiz bu programa katıldığınız için.
Hoş bulduk.
Biz aslında öncelikle bir sizi tanımak istiyoruz. Tabii camiada sizi bilmeyen yoktur bence ama belki bilmeyenler vardır. Böyle minik bir kısa kendini tanıtmanızı rica edeceğim hocam. Buyurun.
Tabii tanıtayım. Ben ekonomi bölümü mezunuyum. Sonrasında bankada 14 yıl istihbarat uzmanı, yani mali tahlil uzmanı olarak çalıştım. Daha sonra Gümrük Ticaret Bakanlığı Strateji Geliştirme Başkanlığı Müdür Vekili olarak emekli olana kadar görev yaptım. 3,5 yıl önce emekli oldum. Tamamen işim kripto sektöründe işlem yapmak, teknik analizle ilgili bilgiler paylaşmak. Sadece bu işi yapıyorum ve iyi ki diyorum bu işi bulmuşum. Çok mutluyum emekli olduktan sonra zaman nasıl geçiyor anlamıyorum. Çok zevkli grafiklerle uğraşmak. Eğlenerek yapıyorum, severek yaptığımda bir iş insanı mutlu ediyor gerçekten. Ayrıca iki tane çocuğum var. Çocuğum dediğim de kocaman kocamanlar. <laughs> İkisi de üniversitede okuyor. Bir oğlum bir kızım var. Birisi ODTÜ Matematik'te, biri Hacettepe Dişçilik'te okuyor. Ama onların kripto ile hiç ilgisi yok maalesef. <laughs> Onlara öğretemiyorum, gelin öğreteyim diyorum ama sen yapıyorsun zaten diyorlar.
Şahane. Hocam peki son zamanlarda şöyle bir kripto piyasası ne alemde? Bir de sizin yorumlarınızı almak istiyoruz. Şimdi bir düşüyor, bir kalkıyor, bir şeyler oluyor. Yani bu konuyla ilgili böyle bizi bir güncelleyebilir misiniz? Son zamanlarda sizin yorumlarınız nedir? Öğrenmek isteriz.
Tabii tabii. Bu 15 bine indiği sıralar aslında bir yukarı yükseliş bekliyorduk biz. Bunu sürekli söyledik. Çünkü altlar falan da %90 civarında düşmüşler. Neredeyse doldukları yerlere gelmişler. O yüzden buralardan <clears throat> bir toparlama bekliyorduk. Şu andaki hareket de güzel. 22.700'lerde, 25.000, 28.000'ler bile görülebilir. Buralardan bir geri çekilme olsa bile 18.300-600 civarı korkutmasın kimseyi. Oralar yine alım için tekrar değerlendirilebilir. Şu anda piyasa güzel bir yükselme şeyi var. İşte 30 binlere geldiğinde şeye bakacağız. Bu yükseliş düşüşün şeyi mi, testi mi? Düştükten sonra tekrar orayı teste gider. 30 bin civarı o kırdığı yer düşüş öncesi.
Eğer orayı geçemezse tekrar bir dip, daha sonrasında yükseliş. Aslında yükseliş, yani boğa değil, bu ara yükseliş olabilir ama bu ara yükselişlerde düşüş, yükseliş şeklinde dalgalar olacak. 15.000 dibi artık bizim için bir dip olarak gözüküyor. Onu kırmadığı sürece düşüşlerin hepsi alım için değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Peki boğa değil dedin ama herkesin en merak ettiği soru budur diye düşünüyorum. Ne zaman gelecek bu boğa? Yani sizin tahmininiz ne? Ne zaman bitecek bu <laughs> bekleyiş?
<laughs> Evet.
Evet, bunun cevabı yoktur elbette ama en azından birkaç şey yapabiliriz, bilgi verebiliriz.
Şöyle yorumluyoruz, kimse yükselişe inanmadığı zaman boğa gelir. Aslında 15.000 dibinde de buna benzer şeyler yaşadık.
Evet.
Boğa mı geliyor yoksa ara yükseliş mi ona bakacağız ama herkesin umudu kesildiği zaman, yani 2017'den sonraki düşüşlerde biz 3 yıl bekledik. O dönem artık Bitcoin öldü bitti denilmişti, zinciri değişiyor, BCH yerine geçiyor falan. Dünyanın kötü haberleri gelmişti, insan eli varmıyordu almaya. İşte bunu yaşadığımızda bilin ki yükseliş ve boğa çok yakın.
O zaman bir totem mi yapalım, ne yapalım? <laughs> Hepimiz ya bugün güzel gelecek.
<laughs> Evet. Kötü haberler geldikçe, dipte kötü haberler geldikçe ben seviniyordum aslında.
Biz sürekli.
İyi iyi güzel falan diyordum çünkü kimsenin eli varmıyor ya.
Peki, hocam siz emekli olduktan sonra bu kripto piyasasına girdiniz.
Toparlama zamanı.
Geçmiş deneyimlerinizi buraya katarak şu anda bu camiadaki en önde gelen insanlardan birisiniz bu alanda.
Estağfurullah.
Yani tabii ki bu programın konusu olduğu için bunu soracağım. Bir kadın olarak yani siz bu piyasaya girerken yaşadığınız zorluklar ya da avantajlar ya da bu alanda şu anda sizin gibi bu konularda uzman olmak isteyen kişilere neler önerirsiniz, neler söylersiniz? Bunu uzun uzun cevaplayabilirsiniz hocam. Araya kesmeyeceğim ben.
<laughs> Tabii. Şimdi aslında borsada işlem yapıyoruz. Bizim yaptığımız bu. Bu işle ben ilk ilgilenmeye başladığımda hem borsa hem kripto sektörü, ikisi de kadınların çok az olduğu bir bölüm. Ve şey gibi sanki benim kumar oynadığımı falan, bu tarzda kötü şeyler yaptığımı düşünen çok oldu. <laughs> Yılmadım <laughs> tabii ki. Hatta borsayı geçtim, kripto ile ilgili işte ben ilgileniyorum, bak güzel arttı, alın arkadaşlar falan diyorum. Öcü gibi bakıyorlardı. Bu ne diyor? <laughs> O sanal para değil mi falan, böyle şeyler vardı insanların zihninde. Şimdi biraz daha sanki kriptoyu daha iyi biliyorlar. Biraz daha yayılmaya başladı ki daha fazla kitleye halen ulaşamadık. Yolun başındayız diye düşünüyorum. Biz bu işin başında olduğumuz için, en başında bu işe girdiğimiz için gerçekten hani Söyleyemiyordum bile yani herkese bu sektörle ilgilendiğimi. Yani söyleyince çünkü kötü gözle falan bakıyorlar. Böyle ciddi kadınsın, hem de borsayla ilgileniyorsun hem de kriptoyla ilgileniyorsun. Ciddi şeyler vardı. Hatta o dönem Bitcoin düşmeye başladığında 2018'lerde falan senin Bitcoin ne oldu falan diyorlardı bana. <laughs> Böyle bir şey. Onun yanında bu sektöre girdiğimde şöyle bir şey gördüm. Yani kadın olmak aslında avantajlı. Şöyle bir şey, çünkü bizim bir teknik analize veya teknik olarak bir şeyi alıp satmak için sabırlı olmak gerekiyor. Bütün kadınlarda bu var zaten, hepimiz sabırlıyız. Ayrıca böyle grafiklere bakıyoruz, oradaki motifleri aslında yorumluyoruz. Bu konuda da hepimiz yetenekliyiz. Yani kadınlar aslında bu konuda ön planda, yani daha başarılı oluyorlar bu sektöre girdiklerinde. Bu sektöre girdiğimde yine kripto sektöründe de çok az kadın vardı. O zaman 3 kişiydik. Çok fazla yoktu. Hani benim yaşım itibariyle bana daha bir saygıyla yaklaştılar. Ve ben bu sektörde şeyle karşılaştım. Yani bir şeyi biliyorsan sana saygı duyuyorlar aslında. Böyle abartmadan, uçtu kaçtı demeden konuştuğun zaman saygı duyuyor ve ben hep o saygıyı hissettim. Hatta gençler diyeyim yani aslında kripto sektöründe ilgilenen herkes bana göre çok genç. Ve destek oldular. Yani her zaman bunu hissettim. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Ve hani ben bu sektördeki kişileri genel olarak kadın erkek olarak aslında herkesin önünde öncü kişiler diye düşünüyorum. Çok yenilikçi bir şey ve bu insanlar buna emek veriyorlar. Bu yola baş koymuşlar, bu yolda ilerliyorlar. Gerçekten öncüleriyiz. Burada kadın olarak öncü olmak, kadınlara bu konuda bir şeyler anlatabilmek tabii, örnek olabilmek, model olabilmek çok güzel bir şey. Bu çok hoş benim için. Çünkü bir sürü kadın zaman zaman benim başka yerlerde yaptığım röportajları görmüşler ve bundan ilham aldıklarını çok söylüyorlar. Genelde gençlerin işidir kadın olmanın dışında. Ben düşünün, emekli olduktan sonra çok ciddi bu işin içine girdim. Yaşım bayağı ilerlemişti. Öyle olmasına rağmen öğrenmenin yaşı yok diyorum. Ve <clears throat> yani ne kadar ekonomi, ne kadar bankadan Şey olsam bile, ekonomi mezunu olsam, bankada çalışsam bile teknik analiz bambaşka bir şey, başka bir alan. Bunun için uzmanlaşmak gerekiyor. Ve bu öğrenmenin yaşı yok dedim. Ve büyük bir zevkle öğrendim. Halen zevkle de yapıyorum, onu diyebilirim. Ve kadınlar hiç korkmasın. Zaman zaman kadınlarla bir araya gelip, belki ben bankacı olduğum için biraz parayla ilgili konulara, para yönetimine daha yatkındım. Şöyle bir korkuları vardı. Ya para yönetimi, bu bana göre değil, ben onunla ilgilenmek istiyorum diyen kadınları da görüyorum. Aslında kadınlarımız halbuki evin bütçesini yönetiyorlar. Parayı yönetiyorlar. İşte günlerle para biriktiriyorlar, yatırım yapıyorlar. Bunun farkında değiller. Aslında bu işin içindeler. Çok da iyi yapıyorlar. Tabii şimdi yatırım yaparken de tabii biraz kendini geliştirmek gerekiyor. Bilgi birikimini arttırmak gerekiyor. Yeni girenlerin hiçbirinin, yani ben bile söylesem bu artacak, uçacak, kaçacak dediğimize şey yapmayın. Güvenmeyin, kendiniz bakın. En azından grafiğe şöyle geniş açıdan bakmayı öğrenin. Hepsini öğrenmenize gerek yok. <clears throat> Uzmanlaşmanıza bile gerek yok ama grafik okumayı en azından belli bir seviyede öğrenmek gerekiyor. Bunu öğrendiğinizde bakın piyasaya nasıl bakıyorsunuz. O yüzden uçacak, kaçacak öyle şeylere inanmayın. Kendinizi geliştirin diyebilirim kadınlara.
Peki bu noktada bir şey sormak istiyorum. Şimdi siz tabii ekonomi geçmişiniz olduğu için ve bu alanda uzun yıllar çalıştığınız için buraya tabii gelişiniz çok daha hızlı olmuştur haliyle.
Tamam.
Peki hiç böyle bir geçmişi olmayan ama yatırımlar konusunda gerçekten ciddi olarak kendi başına bu alanda yatırım yapmak isteyen kişiler, yani sadece kadın değil, herkes için soruyorum bunu. Adım adım nasıl bir yol haritası çizemeli sizce? Yani mesela eğitimler diyoruz. Hangi eğitimler olabilir? Yani çünkü piyasada çok fazla bilgi kirliliği de var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, evet. Doğru yerden eğitim yani en önemlisi o. Şöyle baktığımda hani Türkçe'de artık bir sürü kaynak var ama ya herkes bir şey öğreniyor, saçma sapan yalan yanlış da anlatabiliyor. Bunlar çok önemli. Doğru bilgiye ulaşmak çok önemli. Bu konuda hani eğer yabancı dilleri varsa global kaynaklar daha doğru bilgi veriyor. Bu işin temeli için de ben genelde bana kitap sorduklarında şeyi söylüyorum. Ali Perşembe'nin Teknik Analiz mi dedin canım hadi sen de diye bir kitap serisi var. Yani bir bakış açısı kazandırmak için, basit bir bakış açısı kazandırmak için temel bilgileri veriyor. Onun da faydası olabilir. Ona baktıktan sonra sonrasında doğru bilgiye ulaşmayı zamanla öğreniyorsunuz. Yani bu çok önemli.
Yanlış da öğretebiliyorlar. Bir trend çiziyorlar. Her yerinden trend kırılmış, tekrar girmiş falan. Öyle trend olmaz mesela. Veya mumları yanlış okuyorlar. Böyle şeyler de var. O yüzden doğru bilgiye ulaşmak lazım. Adım adım da şöyle yapabiliriz. Önce mumları okumayı öğrenebiliriz. Mumlar bize ne ifade ediyor? Sonra piyasanın durumunu analiz edecek işte dip tepe trendleri, market structure diyorlar. Marketi şöyle baktığımızda düşen trendde miyiz? Trend nedir? Bunu öğrenmek gerekiyor. Yükselen trendde miyiz? Piyasanın biz hangi yönünde olmalıyız? Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Sonrasında da destek, direnç, trend çizgisi, yani basit, fazla ilerlemeden bunlar bile yeterli olabiliyor. Bu şekilde başlanabilir diye düşünüyorum. Tabii bunun yanında mutlaka ve mutlaka risk yönetimini öğrenmek gerekiyor. Bununla ilgili kaynakların çoğu güzel. Zaten risk yönetimini öğrendiğinde, yani şey bile, yazı tura bile atsan sen riskini yönettiğinde başarılı sonuçlar bile elde edebiliyor. Tabii bu şey örnek ama gerçekten biraz da teknik bilgi, piyasanın hangi trendde, hangi yönde olduğunu öğrendiğimizde, riskimizi de yönetebildiğimizde aslında bu piyasadan kim korkar diyeyim.
Peki şeyler var ya böyle işte iflas ettim, nasıl iflas ettim, ondan sonra nasıl işte çok zengin oldum. Şimdi böyle çok fazla video dönüyor etrafta. Birazcık buna kapılıyor insanlar galiba hani bu alana girerken. Bir de şöyle şeyler var. İşte 1 milyon dolar kazandım ve kaybettim falan. Bunları da çok duyuyoruz. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bunlar gerçek mi? Hakikaten böyle şeyler oluyor mu? Böyle servetini kazanıp da kaybedenler. Bununla ilgili fikirleriniz nedir acaba?
Yani öyle söyleyenlerin yani ne derece doğru söylediğini bilmiyorum ama 1 milyona gitmek o kadar kolay bir şey değil. Eğer ciddi bir risk yönetimi yapıyorsanız zor bir iş, yani öyle kolay hemen gidilebilecek bir şey değil. Bazı ROE'ler gösteriliyor, kasa şeyleri gösteriliyor ki bunlar Photoshop'ta çok rahat yapılabilecek şeyler yani. Çok fazla öyle şeylere kapılmayalım bence. Evet, burada düzenli gelir elde edilebiliyor ki biz mesela ekip olarak şu anda 6 kişiyiz. Bizim altımızda sadece bu sektörle, buradaki işlemlerle geçiniyoruz. Milyoner miyiz? Değiliz. Ama kendimizi idame ettiriyoruz, geçimimizi sağlıyoruz. Bazen evet şans oluyor, kriptoda öyle şeyler çok fazla. Hani bir şey alıyorsun 100x, 300x yapanlar oluyor. Onlar şans diyebilirim. Onun dışında yani hiçbir zaman çabuk zengin olma hayali kurmayalım. Yani böyle diyenlere de biraz şüpheyle bakmak lazım diye düşünüyorum.
Peki bunun biraz şey bir soru olacak belki bu ama kumarla olan bir ilişkisi de var. Yani kumarın vermiş olduğu kazanma hissiyle buradaki yaşanan şey, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani hani bu eğlenceli bir tarafı da var bir yandan, değil mi bu alanın?
Bağımlılık yapıyor, evet, ama kumar şöyle.
Evet.
Eğer ne yapacağını bilmiyorsan, nereden alıp satacağını bilmiyorsan, rastgele alıp satıyorsan bu iş kumar. Kendin kasanı ve riskini yönetmiyorsan yaptığın her işlem kumar.
Evet.
Kesinlikle bu. Ama ne yaptığını biliyorsan, nereden alıp sattığını, satacağını, risk yönetimini biliyorsan, stop seviyeni biliyorsan o zaman bu kumar değil, bir iş, bir meslek bence.
Hı hı. Peki bu alanla ilgili sizin bir eğitim faaliyetleriniz var mı hocam? Direkt sizin eğitimlerinizden faydalanabilir mi arkadaşlarımız?
Tabii tabii bizim eğitimimiz var. Hatta vukoborsa.com sitemize girerlerse orada eğitimlerimizi görebilirler. Yani 3 yıldır, 3,5-4 yıldır falan eğitim veriyoruz ki eğitimi bana teknik analizi öğreten hocamla birlikte veriyoruz. Onun geride 15 yıllık tecrübesi var. Öyle bir şey, iki tecrübeyi birleştirdik.
Hı hı.
Eğitimde hani şu anda offline olarak istedikleri zaman izleyebiliyorlar ama şöyle yapıyoruz, biz eğitim alanı bırakmıyoruz, bir Discord grubuna alıyoruz ve onların gelişimine sürekli katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ödev yapıyorlar, biz onları kontrol ediyoruz, bu şekilde ilerliyoruz. Haftada bir de soru cevap dersleriyle devam ediyoruz. Böyle bir eğitim şeyimiz var. Bayağı öğrencilerimiz oldu. Öğrencilerimizle de hep birlikteyiz. <laughs> Ayrı bir grupta. Bu sefer de kendi aralarında şey yapıyorlar, fikirleşiyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şahane. Biraz da katılımcılardan soru alalım. Merak ettiğiniz bir şey var mı? Kamile Hoca'ya sormak istediğiniz bir soru var mı acaba? Hazır Kamile Hoca'yı burada bulmuşken. Evet, soru yok. <laughs> Hocam ben bütün soruları sordum herhalde.
Beni bulunca şu coin ne olacak falan diye soruyorlar. <laughs> Şunu bir analiz yapar mısınız falan. <laughs> Böyle şey oluyor.
Evet. Ya evet, tabii bu ekosistemle ilgili konuşmacıları çağırırken teknik analizle alakalı bir panelimiz olmasa olmazdı. O yüzden sizi davet etmekten ötürü çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de memnunum.
Değerli katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ben katılamadığım için çok üzgünüm. İstanbul'a sık sık geliyordum. Bu sefer denk gelmedi. Ama bir dahaki bir toplantımızda fiziksel olarak katılmayı isterim. İç içe aynı havayı koklamak farklı oluyor.
Evet, biz de çok isteriz hocam. Tekrar teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.